Ergenekon abi, şimdi geleneksel inananlar İslam'ın 5 şartı, imanın 6 şartı olduğuna inanıyorlar. Şimdi o şartlara, mesela İslam'ın şartına bakalım. Kelime-i şehadet getirmek sorunludur. Neden? Okuyalım şimdi. Eşhedü en la ilahe illallah. Tamam. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Peki Allah ne buyuruyor Kur'an'da? Allah'ın tek ilah olduğuna ancak ilimde derinleşenler şahit olabilir diyor. Ali İmran suresi 18. ayette. Peki Allah'ın tek ilah olduğuna ilimde derinleşenler şahit olabiliyorsa eğer, Kur'an'ı bilmek gerekmiyor mu? İnsanların Kur'an'dan haberi yok. Hani Lokman suresi 20'de diyor ya, Allah hakkında hiçbir bilgiye dayanmaksızın tartışıp dururlar der. Allah'ı Kur'an'dan tanımamışlar, Allah'tan başka ilah yok diyorlar mesela. Hiçbir bilgileri yok. Sadece slogan atıyorlar. Bir kere Kur'an'dan Allah'ın tek ilah olduğuna şahit olunmadan Allah'ın tek ilah olduğuna şahit olunulmaz. Bu bir. İkincisi, ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyorlar. Ve şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Şimdi burada iki tane sorun var. Bir, sen Muhammed'in Resullüğünü Kur'an'dan değil, Buhari'den öğreniyorsan bu şahitlik geçerli değildir. Muhammed Aleyhisselam'ın elçiliğine Kur'an'dan şahitlik edeceksin. Kur'an'daki Muhammed'i tanıyacaksın. Allah'ın tanıttığı Muhammed'e onun elçi olduğuna şahitlik edeceksin. Çünkü Buhari'de, Tirmizi'de, İbn Mace'de, Nesai'de, Ebu Davud'da, Müslim'de, Küleyni'de, bilmem neyde anlatılan Muhammed'le Kur'an'daki Muhammed'in arasında dağlar kadar fark var. Yani eğer sen Muhammed'i Kur'an'dan tanımıyorsan senin Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna dair şahitlik etmen de bir karşılığı yoktur. Bu bir. İkinci sorun, Allah Kur'an'da Resulleri birbirinden ayırmayın der. Resulleri birbirinden ayırmayın. Dolayısıyla Resulleri birbirinden ayırmayacaksak eğer ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu söylemi de sorunludur. Çünkü Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ben ona şahitlik ediyorum da Musa'nın Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek zorunda değil miyim ben? İbrahim'in, İsmail'in, Yakup'un, Yusuf'un, Zekeriya'nın, Yahya'nın, İsa'nın Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek zorunda değil miyim ben? Neden sadece Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik ediyorum? Adem'den Muhammed'e bütün Nebi Resullerin Allah'ın Resulü olduğuna iman etmek zorundayım ben. Dolayısıyla buradaki ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu vurgusu Muhammed Aleyhisselam'ı diğer Resullerden ayırdığı için sorumludur. Yani öyle kuru sloganla bu işler olmuyor, bu bir. Namaz kılmak diyorlar, oruç tutmak diyorlar, zekat vermek diyorlar, hacca gitmek diyorlar. Şimdi bakıyorsunuz, namaz kılmak topluma bir faydası var mı? Yok. Oruç tutmak, yani bugün insanların yaptığı ritüeller için söylüyorum. Oruç tutmak insanlara bir faydası var mı? Yok. Zekat vermek insanlara bir faydası var mı? Veriyorlar mı? 40'ta 1 diye bir şey uydurmuşlar. 40'ta 1 diye bir şey uydurmuşlar. Onu bile vermemek için 40 takla atıyorlar. Hacca gitmek insanlığa bir faydası var mı? Yok. Peki bunlar İslam'ın şartı güya. Peki insanlara faydası olacak olan salatı ikame etmek var mı? Yok. Adaletli olmak var mı? Yok. En önemlisi Allah'a şirk koşmamak var mı? Yok. Başka, zulme meyletmemek, zalimlerin karşısında dik durmak var mı? Yok. Zulme karşı kıyam etmek var mı? Yok. İlahlıkta ve Rablikte Allah'ı birleyerek rükû etmek var mı? Yok. Allah'ın ayetlerine secde etmek var mı? Yok. Merhamet yok. Şura, ortak akıl yok. Aynen Ergenekon abi. En önemlisi okumak yok. Okumak yok. Aynen. Ortak akıl yok. Bunlar İslam'ın şartı değil mi? Niye yok bunlar? Topluma bir faydası olmayan şeyleri doldurmuşlar İslam'ın şartına ama asıl salih amel işlemek yok. Yok. Asıl insanları Allah'ın rızasına ve cennetine götürecek olan salih amel İslam'ın şartında yok. Allah yolunda mücadele etmek, Allah'ın ayetlerini insanlara anlatmak, Furkan 52. ayete göre en büyük cihat Allah'ın ayetlerini insanlara anlatmaktır ama yok. Cihadı adam öldürmeye evirmişler. Oysa adam kazanmaktır cihat, adam diriltmektir cihat, adam öldürmeye çevirmişler. Var mı Allah yolunda mücadele? Allah için infak etmek var mı?
Yok. Sarp Yokuş, Akabe, Beled Suresi 10. ayetten sonra bakın. Çaresizi çaresizlikten kurtarmak var mı? Yok. Yokluk zamanda, kıtlık zamanda açı doyurmak, çıplığa giydirmek, yetime yoksula yardım etmek, insanlara hakikati, merhameti tavsiye etmek var mı? Yok. Bunlar İslam'ın şartı değil mi? Esas topluma faydası olan Kur'an'ın emirleri İslam'ın şartında yok. Ama nerede hiç kimseye bir faydası olmayan şeyleri İslam'ın şartı diye koymuşlar. Niye? Çünkü onlar topluma müdahale eden insan istemezler. Aktif iyi insan istemezler. Onlar kendilerinin istediği kadar iyi olmanızı isterler. Kendilerine iyi olmanızı isterler ve sizi kendilerinin sömürmesini isterler. Koyun gibi peşlerinden gitmenizi isterler. Güdecek insan isterler. Dolayısıyla ne diyorum ben? Kur'an'ın tamamı İslam'ın şartıdır. Müslüman olmak zaten Allah'ın kitabına teslim olmaktır. Dolayısıyla İslam'ın şartı Kur'an'ın tamamına teslim olmaktır. İmanın şartı Kur'an'ın tamamına inanıp güvenmektir. Az önce imanı tanımladık. İmanın şartı öyle altı falan değildir. Geleneğin saydığı o altı tane maddenin iki tanesi Kur'an'a aykırıdır. İki tanesi Kur'an'a aykırıdır. Birincisi, geçen dersimizde anlattık. Hatta YouTube'da paylaştım. Müşrik kader inancı diye geçen günlerde YouTube'da paylaştım. İsteyenler izleyebilir. Geleneğin altı maddeden oluşan amentüsü var ya, imanın şartı dedi. İki madde Allah'a iftiradır. Kadere iman ve hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman. Allah'a iftiradır. Öyle yani Allah'a inanmak, meleklere inanmak, ahiret gününe inanmak, kitaplara inanmak, nebilere inanmak tamam güzel de Allah'a şirk koşmamak imanın şartı değil mi? Adil olmak imanın şartı değil mi? Merhametli olmak imanın şartı değil mi? Yetimi doyurmak imanın şartı değil mi? Bilmediğin şeyin ardından gitmemek, zanna uymamak imanın şartı değil mi? Anne babaya iyilik yapmak imanın şartı değil mi? Yoksulu doyurmak, çıplığa giydirmek imanın şartı değil mi? Ölçüyü tartıyı doğru yapmak imanın şartı değil mi? Cimri olmamak imanın şartı değil mi? Haksız yere cana kıymamak, bak cana kıymamak diyorum, haksız yere adam öldürmemek demiyorum. Haksız yere cana kıymamak imanın şartı değil mi? Zinaya yaklaşmamak imanın şartı değil mi? Dolayısıyla imanın şartı Kur'an'ın tamamına 6236 ayete inanıp güvenmektir.